Evet, merhaba arkadaşlar. 11. sorudayız. Şimdi 11. soruda ne diyor beraber bakalım. İşte H yüksekliğinde, H yükseklik değerini vermiş burada bana. Ne vermiş? MV bölü QB şeklinde vermiş. Bu tanıdık bir ifade değil mi? H yüksekliğinde bir yüke sahip kütle sol tarafa doğru V hızıyla gönderiliyor. Bir manyetik alana sahip ve her yere çarptığında yükünün yarısını kaybettiği söyleniyor ve 5. Kez çarpana kadar geçen süreyi soruyor. Tabii ben bu olaya baktığım zaman cisim işte sol tarafa doğru atıyorum, sağ el kuralına göre işte baş parmak hız yönünde, dört parmak manyetik alan yönünde, elimi şamar şeklinde tuttum. Avuç içi de aşağı doğru bana bir kuvveti gösterecek. Doğal olarak bu çembersel bir hareket yapmasını beklerim değil mi? Yani çembersel bir hareket yapacak şu şekilde. Peki bu çemberin büyüklüğü ne olacak? Bu çemberin bir yarıçapı olacak. Yarıçap dediğimiz ifade neydi? MV bölü QB'ydi. Aynı ne gibi? Oradaki H yüksekliği gibi. O zaman benim çemberim nasıl bir şey olacak? Yarıçap H olduğuna göre şöyle bir ilk çarpış için konuşuyorum. Çeyrek çember olacak. Çeyrek çember olacak. Daha sonra işte bu hareketine devam edecek. Bu hareketine devam edecek. Tekrar yukarı sıçrayacak. Yukarı sıçradığında dikkat ederseniz kuvvet azalacak. Doğru mu? Kuvvet azalacak. Ben bunun periyodunu direkt konuşursak daha önce periyodunu konuşalım. Sonra hareketin nasıl bir şey olduğuna bakalım. Şimdi periyot dediğimiz şey neydi? 2 pi r bölü v idi, doğru mu? Periyodu konuşmaya devam edelim. R ifadesini yerine yazalım. 2 pi mv'yi yazdım. V'ler birbirini götürdü. QB şeklinde bir ifade oldu. Yani benim birinci çarpışmada çeyrek periyot olduğu için burada t bölü 4'lük bir zaman geçtiği için t bölü 4'lük zaman geçtiği için bu ifadenin yarısı şeklinde benim bir zamanım olacak. Gelme zamanım. Birinci çarpışma için geçen süre. İkinci çarpışmayı incelediğim zaman yüküm yarıya inecek. Yani ikinci çarpışmada bu birinci çarpışma olsun. Birinci çarpışma olsun. Ben bu birinci çarpışmaya T1 bölü 4 şeklinde ifade etmiş oldum. İkinci çarpışmayı incelediğim zaman T2 dediğimiz zaman tabii ki 2 pi m bölü Q bölü 2 B şeklinde olacak. Yani benim periyodum ne olacak arkadaşım? 2 katına çıkmış olacak. Yani öteki periyot T1'de bu 2T1 olacak. Şimdi 2T1 olduğu için doğal olarak daha büyük yarıçaplı bir çember çizmesi lazım. Doğru mu? Yani benim hareketim şöyle olması lazım. Başta çeyrek çember çizdi. Daha sonra Bir yarım çember, daha da büyük bir yarım çember, daha da büyük 1, 2, 3, 4 ve 5. çarpışı şu şekilde hayal edebilirim. Şu şekilde hayal edebilirim. Şimdi bunların periyotlarını konuşalım. Başta dedim ki işte ben bu ifadeye T periyodu desem, başta T bölü 4 alacağım demiştim. T2 doğal olarak 2T periyot çıktı. Değil mi? T'nin 2 katıydı. Bunun da yarım çember olduğu için, burası da yarım çember olduğu için artı T şeklinde bir ifade alacağım. Artı T şeklinde bir ifade alacağım. Devam ediyorum. Üçüncüsü toplam periyodu yine onun 2 katı 4T olacak. Ama bunun yarısı 2T'yi alacağım. Dördüncüsü 8T, işte burası 16T diye gidecek tam periyotlarını konuşursak ve her birinin yarısını alacağım. 8T'nin yarısı 4T, ötekisinin yarısı 8T. Gördünüz mü? Burada bunların hepsini toplarsam 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 11, 30, 15, 61 bölü 4. 61 bölü 4T şeklinde ben bunu ifade edebilirim. T neydi benim? T ifadesi şuydu değil mi? O zaman 61 bölü 2 pi m bölü QB şeklinde ifade olacak. O da cevap Bursa oldu. Umarım sıkıntı yoktur. 11. soru böylece bitmiş oldu.